Engelleri ortadan kaldırmak önce teknolojiyi anlamaktan geçer. Teknoloji ve iPhone kullanımı için ihtiyacınız olan her şey burada. Erişilebilir iPhone'cular. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için abone olmayı ve sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, Erişilebilir iPhone cular YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size değişik bir uygulama anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, uygulama ücretli iken ücretsize düşen bir uygulama. Erişilebilir iPhone cular WhatsApp grubunda paylaştım. Uygulamayı anlatımı sizler için gerçekleştireceğim arkadaşlar.
Ekran soluk.
Aslında bu tarz uygulamaları pek anlatmıyordum ücretsize düşmesine rağmen ama bu uygulamayı Apple Watch'ta kullandığım için ikisini birbirine karşılaştırdım ve ikisinin ölçüm sonuçları birbirine yakın çıktığı için sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar.
Rekod 2308 08 Ez audio cut. Google Check Google. Sayfa 1 çizgi 4. Sayfa 2 sayfa 3 çizgi 4. Heartbeat.
Uygulamamız bu arkadaşlar.
Başlıklar. Eylemler. Etkinleştir. Karakterler. Büyük H, E, A, R, T. Büyük B, E, E, T.
Uygulamanın ismi bu arkadaşlar.
Uyarı. Heartbeat size bildirimler göndermek istiyor. Bildirimler. Heartbeat size bildirim. Bildirim. İzin verme. İzin ver. Düğme. Heart. Uyarı. Heartbeat. Your data. Uygulama. İzin ver. Düğme. İzin ver. Düğme. Uygulama beni takip etmesin. Düğme.
Uygulama beni takip etmesin gerek yok.
Heartbeat. Help disclaimer. Birinci nota. Devam et. Devam et. Düğme. Birinci nota medical device that is designed to yardım users develop a healthy lifestyle and is not intended for medical use. İkinci unsupported features our app cannot measure blood pressure. Devam et. Düğme. Measurement. Birinci working principle. Devam et. Devam et. Düğme.
Devam et diyoruz.
Devam et. Uyarı. Heartbeat kameraya erişmek. This app need to access. İzin verme. Düğme. Tamam. Düğme. Heartbeat. No finger detected. Please make sure to cover the camera. No finger detected. No finger detected. Please. 300'de. Make sure to cover the camera during the entire. Make sure to cover the camera during the entire measure. 500'de. 500'de. No finger detected. Please make sure to cover the camera. Navi kapat icon. Düğme. Kapat.
Kapattık arkadaşlar.
Help plus. Düğme.
Arkadaşlar, bu uygulama 15 dolardan ücretsize düşmüştü. Dediğim gibi Apple Watch ile karşılaştırma yaptım ve o şekilde iyi bir sonuç aldığımdan dolayı sizinle paylaştım. Arkadaşlar, sağlık ile ilgili bir probleminiz olması durumunda kesinlikle bu uygulamaya güvenmeyin.
Ekran soluk.
Zaten uygulama kendisi de söylüyor.
How are you feeling today? Take a measurement to get your readiness score for the day.
Sağlık kuruluşuna mutlaka ve mutlaka başvurunuz. Arkadaşlar, bu uygulama ömür boyu ücretsize düşmüştü. Promosyon vardı ve ömür boyu ücretsiz promosyonu aldım.
Seçilen. Health.
Dediğim gibi WhatsApp grubumuzda da paylaştık.
Sekme. 1 çizgi 2.
Arkadaşlar, iki tane sekmemiz var.
Dashboard. Sekme. 2 çizgi 2.
Bu ayarlara benzer bir seçenek ama ayarlar değil. Ben burada pek bir şey anlayamadım.
Seçilen. Health. Sekme. 1 çizgi 2.
Arkadaşlar, ölçüm sonucumuzun geldiği yer burasıdır.
Sekme measure. Düğme.
Sekme Measure'a tıklıyoruz.
No finger detected. Please make sure to cover the camera.
Arkadaşlar ölçüm sonucunu şimdi sizinle paylaşacağım. Ölçümü birlikte yapacağız ve Apple Watch'un sonucunu da size göstereceğim. Arkadaşlar yapmamız gereken tek şey parmağımızın ucunu kameranın üstüne koyup tamamen kamerayı kapatmak. Başka da bir işlem yok.
Ekran soluk.
Arkadaşlar bu işlemi yaparken aynen bu hastanedeki monitörlerin kalp atışımızı ölçtükleri tık tık diye ses çıkarttıran cihazlardaki aynısı gibi burada da ses çıkar ama ben kayıt yaptığımdan dolayı bu ses çıkmayacak.
Navi kapat.
Hemen bir işlemimizi yapalım ve sonucu sizinle paylaşalım.
Ekran soluk. BPM.
Arkadaşlar Erişilebilir iPhone YouTube kanalına hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bizlere destek verebilir. Bildirim sesini açarak bu tarz videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Make sure to cover the camera during the entire measurement process. 20 yüzde.
Evet, %20'si şu anda ölçüldü. Dediğim gibi arkadaşlar kayıt yaptığımdan dolayı o sesi şu anda duyamıyoruz. Tık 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 diye telefon elimizdeyken aynen kalp atışımızı algılıyoruz uygulamada.
Ekran soluk. 20 yüzde. 20 yüzde. Make sure to cover the camera during the entire measurement process. Navi kapat icon. Düğme.
Evet.
Kapat.
İşlemi bitirdi arkadaşlar.
Dashboard. Heart condition. Out 08 21 27. Moderate.
8 Ağustos.
Heart rate.
Heart rate.
76.
Arkadaşlar bu nabızdır. Ben şuradan Türkçe açıklamasına baktım.
Heart rate. 76. BPM.
BPM Heart Score dediği kalp skoru diye Türkçe açıklaması bu çıktı.
Heart score. 89.
89 arkadaşlar.
8 çizgi 100. Heart age. 30.
Arkadaşlar bunun çevresine baktığımda ise kalp yaşı diye belirtiyordu. Bakalım Apple Watch'ta kalp atış hızımız neymiş arkadaşlar?
21 28. 8 Ağustos. Rüzgarda hafifçe kanat. Kalp atış hızı 84 ve çizgi L. 6 dakika önce. Kalp atış hızı 84 ve çizgi L. 6 dakika önce. Kalp atış hızı. Ekran soluk. Şu anki. Kalp atış hızı verisi yok. 84 ve çizgi Heart age. 6 dakika önce. Düğme.
Bakalım arkadaşlar güncel kalp atışımız.
Şu anki. 89 V çizgi L. 84 V çizgi L. 6 dakika önce.
Duydunuz arkadaşlar 89.
Düğme. Kalp atış hızı. Başlık. Şu anki. 95 V çizgi L. 84 V çizgi L. 6 dakika önce. Düğme.
6 dakika.
Kalp atış hızı. Başlık. Şu anki. 96 V çizgi L. 84 V çizgi L. 6 dakika önce. Düğme. Şu anki.
Bakalım.
97 V çizgi L. 84 V çizgi L. 6 dakika önce. Düğme. Şu anki.
97 94 düştü arkadaşlar.
94 V çizgi L. 84 V çizgi L. 6 dakika önce. Düğme. Dinlenirken kalp atış hızı. Şu anki.
Ekran soluk.
Evet arkadaşlar. 89'dan başladı. 94 arası gidip geliyor. Uygulamamızın kullanımı bak 93'e düştü arkadaşlar Apple Watch'ta. Uygulamamız kullanımı bu kadar basit arkadaşlar. Dediğim gibi sağlık ile ilgili bir sıkıntı hissettiğiniz anda kesinlikle bu uygulamaya güvenmeyip hastane veya sağlık kuruluşuna başvuruyorsunuz.
Ekran soluk.
Yepyeni bir kayıtta görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.